Kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda her hafta haftanın hikayesi bölümüyle karşınızda olacağımızı söylemiştim. Bu ilk videomuzda sizlerleyiz. Birbirinden güzel hikayeleri beğeninize sunacağım. Bu hafta sizlere İbrahim bin Ethem Hazretlerini anlatmak istiyorum. İbrahim bin Ethem Hazretleri bulunduğu şehrin valisi. Sarayı var, muhafızları var, altınlar, gümüşler elinde. Çok şatafatlı bir hayat sürüyor. Fakat Allahü Teala'yı arıyor. Ne yapsa, ne etse kalbinde o huzuru bulamıyor. Bir gün İbrahim bin Ethem Hazretlerinin beldesine, şehrine bir veli gelir. O kişi İbrahim bin Ethem Hazretlerine yaklaşmaya çalışır. İbrahim bin Ethem Hazretleri Allahü Teala'yı arama derdinde sarayında oradan oraya gezinirken çatıda bir takım sesler duyar. Çıkar bakar ki çatıda bir adam dolaşıyor. Be adam, sen çatıda gece vakti ne yapıyorsun der. Adam, o veli zat, develerimi kaybettim, develerimi arıyorum der. İbrahim bin Ethem Hazretleri, deli misin be adam, çatıda devenin ne işi var der. Hele hele bir de gece vaktinde. O veli zat der ki, sen sarayda, sefa içinde, altın gümüş içinde, kuş tüyü yastıklarda Allahü Teala'yı arıyorsun ya, ben çatıda deve aramışım, ne çıkar der. Tabi İbrahim Ethem Hazretleri bu sözlerden çok etkilenir. Onunla konuşmaya başlarlar. İlerleyen zamanlarda İbrahim Ethem Hazretleri tacı, tahtı bırakır, o zatın peşine düşer. Ayrılırlar bulundukları şehirden. Üzerinden yıllar geçer. İbrahim Ethem Hazretleri o zatın yanında yetişir. Bütün bölgede İbrahim Ethem Hazretleri olarak anılan bir büyük alim ve arif olur. Tabii kendi şehrinde de bilinir. Kendi şehrinde de alim olduğu, arif olduğu, veli olduğu bilinir. Ama üzerinden yıllar geçmiştir. Onu tanıyanlar, bilenler artık unutmuştur. Sadece ismi İbrahim Ethem olarak bilinir. Valiliği bırakıp, idareciliği, emirliği bırakıp Allah dostu olmak için bir veliyle şehirden ayrıldığı bilinir.
Yıllar sonra İbrahim bin Ethem Hazretleri yaşlanmış bir vaziyette bir zamanlar yöneticiliğini yaptığı şehre döner. Kendi yaptırdığı camide yatsı namazını kılar. Yatsı namazından sonra camide sabahlamayı planlar. Çünkü gidecek bir yeri yoktur. Caminin bir köşesine uzanır. Tam o sırada caminin görevlisi gelir. Burada yatamazsın, camide gece kalmak yasak der. İbrahim bin Ethem o camiyi yaptırmış olmasına rağmen bunu söylemez. İbrahim bin Ethem olduğunu da söylemez. Sadece görevliye gidecek bir yerim yok, ben bu gece burada sabahlamak istiyorum der. Tabi caminin görevlisi ısrarla camiden çıkmasını söyler. İbrahim Ethem Hazretleri de kendini hiç tanıtmadan ben de burada yatmak istiyorum der. Caminin görevlisiyle inatlaşırlar. Caminin görevlisi sonunda İbrahim Ethem Hazretlerini bacağından tutar, sürükleye sürükleye dışarıya çıkartmaya başlar. Caminin merdivenleri mermerdendir. Caminin merdivenlerinden aşağı sürüklenirken İbrahim bin Ethem Hazretlerinin başı caminin mermer merdivenlerine vura vura aşağı iner. İbrahim bin Ethem Hazretleri bakar ki yapacak bir şey yok. Caminin görevlisi orada kalmasına müsaade etmeyecek. Ve sürükleye sürükleye başını mermerlere vura vura aşağıya indirilip camiden atılan İbrahim Ethem Hazretleri yapacak bir şeyin olmadığını anlayınca şehrin sokaklarına yönelir. Sabahlayabileceği bir yer arar. Bir bakar ki bir fırının ışığı yanıyor. Fırıncı ekmekleri yapmakla meşgul. İçeri girer, selam verir. Fırıncı ve aleyküm selam der. Sabah namazına kadar fırında kalıp kalamayacağını, orada bekleyip bekleyemeyeceğini sorar. Fırıncı buyur otur bekleyebilirsin der. Tabi fırıncı da İbrahim bin Ethem Hazretlerini tanımamaktadır. Fırıncı sabaha kadar ekmek yapmakla uğraşır. Fakat İbrahim bin Ethem Hazretlerine ne bir soru sorar ne de bir sohbet eder. Hiçbir şey konuşmadan sadece kendi işiyle meşgul olur. Sabah yaklaştığında fırıncı ekmeklerini yapar, dizer, fırınını temizler, İbrahim Ethem Hazretlerinin yanına oturur. Amca hoş geldin, nereden gelir, nereye gidersin der.
İbrahim bin Ethem Hazretleri şuradan gelir, şuraya giderim der. Fakat kendisinin İbrahim bin Ethem olduğunu söylemez. İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin kafasına bir soru takılmıştır. Fırıncıya der ki, evlat, dün akşamdan beri buradayım. Ne benimle bir sohbet ettin ne de bir soru sordun. Hiç benimle konuşmadın ve şimdi gelmiş sohbet ediyorsun. Bunun nedeni nedir der. Fırıncı genç ona şöyle cevap verir. Amca, ben burada maaşla çalışıyorum. Benim bir düsturum var. Ben bir işte çalışırken sadece kendi işimle meşgul olurum. Başka bir işle ilgilenmem ki kazandığım paraya şüphe ve haram karışmasın. Dikkatimi başka bir şeye verip de zayi etmeyeyim. Ve böylelikle çoluk çocuğumun boğazından haram lokma geçmesin. İbrahim Ethem Hazretleri onun bu düsturunu, prensibini duyunca sevinir ve ekler. Eğer sen bu kadar dikkat ediyorsan, sen şimdiye kadar Allahu Teala'ya ne dua ettiysen, Allahu Teala'dan ne dilediysen Allahu Teala yerine getirmiştir der. Genç der ki, evet amca, ben şimdiye kadar Allahu Teala'ya ne dua ettiysem, Allahu Teala'dan ne dilediysem hepsini yerine getirdi. Yalnız bir duam vardı, bir dileğim vardı, onu henüz yerine getirmedi. O da İbrahim bin Ethem Hazretlerini görebilmek, onunla karşılaşabilmekti der. Sadece o duamı şimdiye kadar yerine getirmedi der. İbrahim Ethem Hazretleri şöyle der. Getirdi fırıncı, getirdi. Allahu Teala senin duanı yerine getirdi. Ta ki İbrahim'in başını mermerlere vura vura getirdi. İşte insan doğru olduğu zaman, dürüst olduğu zaman, sadık olduğu zaman, sadakatli olduğu zaman, eğriye bulaşmadığı zaman Allahu Teala onun gönlündekini, kalbindekini, duasını yerine getiriyor. Bazen insanın ettiği dua kabul olmuyormuş gibi gelir. Bazen insan ister bir şey yerine gelmiyormuş gibi gelir ama biz bilmeyiz. O istediğimiz olsa belki bize zarar gelecek. Allahu Teala her duayı kabul eder. Her duaya icabet eder. Ama bazıları Dünyada kabul olmaz. Ecri, mükafatı, karşılığı ahirete kalır. Allahü Teala'nın dünyada ve ahirette bize iyilik vermesini, güzellikler vermesini istememiz en güzel duadır. Çünkü dünyada da neyin hayırlı olduğunu bilmiyoruz, ahirette de nereye gideceğimizi bilmiyoruz. En güzeli dua için hayırlısını, bereketlisini ve Allah'ın razı olacağı şekilde olanını istemektir. Hepinize en derin sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum. Gününüz, geceniz hayır olsun. Bir sonraki videomuza kadar sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.